Gelin Evi başlıyor.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Bu bir yarışma. Buyurun hadi başlayın.
Lütfen.
Tak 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 tak.
Birbirinden iddialı gelinler Show T V'de yarışıyor.
Ta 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 tam.
İnanmıyorum. <laughs> Ben çok kırmızı buldum.
Düğün albümü.
Burada kameralar var, hepiniz güldünüz.
Ben
Hayır.
Çeyizler seriliyor.
Şarmını yan bağlama.
Burası da çeyiz odam.
O benim gelinlik şemsiyem. Simli bir kumaş.
Sunumlar yapılıyor.
Nurdan Hanım.
Hepsini sen mi yaptın?
Yadırgamak için söylemiyorum.
Ne güzel.
Başka bir kusur bulamadınız zaten.
Tokat sarması.
Koltuklardan perdelere, saçtan makyaja her şey değerlendirmeye dahil.
seksen milyar takım oldu.
Şok oldum.
Salon biraz ufak gibi. Dans göremedik ama.
Temizlikten notumu kıracağım. Evet.
Böyle olur.
Bunu kim yaptı?
Pis diyorsunuz yani bana.
Her şey büyük ödülün sahibi olabilmek için.
Taşlı sevmiyorum ben, değil mi?
Böyle mi saklıyorsun?
Hayır. Bunu
Ben yaptım.
Gelin Evi yakında Show T V'de başlıyor.